Arkadaşlar merhabalar, ben Levent Topçuoğlu. Bugünkü konumuz memur emeklileri, Bağkur ve S S K emeklilerine e, altı aylık zam oranı. Emeklilere yüzde yirmi beş oranında zam Plan Bütçe Komisyonu'na gönderildi. Memur emeklisi yüzde yirmi beş zamdan sonra dokuz bin iki yüz seksen sekiz lira e, maaş alacak. S S K ve Bağkur emeklilerine gelirsek e, burada verilen yüzde yirmi beş şu an için e, taban aylıklarına gözüküyor. Yani altı bin liranın altında taban aylığı olan üstünü yedi bin beş yüz liraya hazine tamamlıyordu. altı bin liranın altındaki e, maaşlara e, şu an için e, zam gözükmüyor. dört bin beş yüz lira e, taban aylığı olup yedi bin beş yüz lira maaş alan altı bin iki yüz yirmi beş, beş bin lira alan altı bin iki yüz elli, beş bin beş yüz alan altı bin sekiz yüz yetmiş beş, altı bin lira alan yedi bin beş yüz liraya çıktı. Yani altı bin liranın altında taban aylığı olan yedi bin beş yüz lirada kaldı gibi gözüküyor. Yani yedi binin üzerinde, yani altı bin beş yüz lira maaş alan sekiz bin yüz yirmi beş lira yüzde yirmi beş zamla, yedi bin alanınki sekiz bin yedi yüz elli, yedi bin beş yüz alanınki dokuz bin üç yüz yetmiş beş, sekiz bin maaş alanınki on bin, sekiz bin beş yüz alanın on bin altmış beş lira, dokuz bin lira emekli maaşı alanın on bin dokuz yüz seksen liraya çıkmış gözüküyor. Şimdi burada bir açıklama, net bir açıklama yapılmadı. Ee, bu net açıklama yapılmadığı için altı aylık zam oranı yüzde yirmi beşlik zam oranı taban aylıklarına yansıdı gibi gözüküyor. Yani yedi bin beş yüz liranın altında maaş alanların taban aylıkları altı bin liraya kadarsa yedi bin beş yüz lirada kalacaklar. Ee, bu bir sıkıntı. Bekliyoruz ki pazartesi günü e, en düşük e, Bağkur ve S S K emeklilerinin maaşları e, yüzde otuz otuz beş oranında zam verilsin veya e, bu yedi bin beş yüz liranın üzerine konsun. Yüksek maaş alanlarında taban aylıkları e, kademeli olarak zamla arttırılsın. Yani dokuz bin lira alan e, bir emeklinin bu yüksek prim yatırmış. Bunlar da eridi. Erken verdiler işçi emeklilerine. Yani Ocak'ta üç bin beş yüz iken beş bin beş yüze çıkardı. Ee, Nisan ayında da beş bin beş yüzden yedi bin beş yüz liraya çıkardı ama aradaki farkları Hazine ve Maliye Bakanlığı bu yüzden e, taban aylıklarına zam gelmedi. E, acilen e, enflasyon oranları zaten belli. Dün e, yeni zamlar geldi, yoldaydı. E, bu yüzden emekliler mağdur. E, on dört milyon e, emekli şu an mağdur. Çoğunun e, belki yarısının maaşına zam gelmeyecek. yedi bin beş yüz liralarda kaldılar. E, şu an için e, Türkiye'de işçilere, kamu işçilerine yüzde kırk beş en az, e, memurlara yüzde kırk altı ile seksen altı arası zam gelirken, asgari ücrete yüzde otuz dört zam gelirken yüzde yirmi beş lira verip de taban aylıklarına zam yaptığınızda acilen e, bu emeklilerin maaşlarında düzenleme yapılması ve E, gene bu hazine desteğinin sağlanmasını bekliyoruz. Ayrıca bir de şöyle bir şey var. E Y T'liler zam alamayacak diye bir haberler var. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer maaşınız şu anki duruma göre maaşınız e, altı bin lira, taban aylığınız altı bin liranın üzerindeyse zaten bu yüzde yirmi beşten yararlanıyorsunuz. Yani böyle bir algı yaratılıyorlar. Öyle bir şey yok. Taban aylıklarına göre zam oranları belli olacak. E, hepinize kolay gelsin. Tüm sorularınız için e, YouTube Levent Topçuoğlu sayfasından e, takip edin. Videolarımızın altına yorum yapın. E, hepinize teşekkür ediyorum.